Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün muhteşem dönemler etkinliğine gelecek Real Madrid ikonları resmi olarak açıklandı ve zaten başlıkta da gördüğünüz gibi efsane haberlerimiz var bu videomuzda ve birazdan bu paylaşacağımız bilgiler için hepinizden özellikle o like'lar var ya, like'lar. Like'larınızı hepinizden bekliyoruz ve bu videoyu like'larınızı coşturacağınızı biliyoruz ve tabii ki yorum ve hype'lar da bu videoya onun yanında gelir diyoruz ve o zaman heyecanlıysak, hazırsak başlıyor muyuz?
Evet.
Haydi başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim ben hocam, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Hepiniz hoş geldiniz yeni bir videoya. Şimdi ne yapalım? İlk olarak mağazaya gelelim. Buradan 3000, bugünlük 3000'lik paketimizi açalım.
Hemen geldik mağazamıza. 100 paketi görüyoruz. Başka özel teklif falan. Bunlar bu şekilde.
Evet.
Hemen geldik. Hazır mıyız?
Hazırız.
Gelsin. Bakın gerçekten pazartesi, salı, çarşamba yeni bir böyle bir 114, 115 çıkaranlarınız var mı ya? Ayarlı bak. Yeni hesapları da aynı. Her gün 13 tane açılıyor bu paket. Aynı. Yeni oyuncu yok. 2 tane veriyor, 3 tane veriyor. Ve verdiği oyuncular da en düşükleri.
Evet.
111 gen geldi. Evet.
Şimdi nereye geldik buradan hemen?
Ekranımızı da büyütelim bu arada.
Büyütelim mi hocam? Büyütelim hemen buradan.
Emre hesabı. Bakalım ne çıkacak.
Geldik. Mağazaya geldik.
Pogba'ya geçiyor muyuz?
Geçiyoruz geçiyoruz.
Geçelim Pogba'ya o zaman. Buradan ayarlamamızı yapalım.
3000'lik geldi. Var mı ilerleme?
Yok yok gerçekten. Aa. Ayarlı bak. Pazardan sonra o hafta yeni oyun, yeni pakette o kadar nadir ki çok fark ediyor.
Ama yola gidiyor. Şaşırtıcı.
Bari yüksek bir şey versin diyeceğim.
Fransa kaleci Lloris.
Kaçtı bu?
111.
Yani 111 yok oğlum. 111 ne yapalım ya? Gerek yok. Bize 115 lazım.
Evet. Lloris'i buradan çıkarmış olduk. Şimdi buradan Pogba hesabı açılırken onu seyredelim burada.
Şimdi geldik Pogba hesabımıza.
2 dakika, 2 saniyeliğine açıldı.
Hemen tıkladık.
Hocam FC 26 al diyorsun da sanki FC 26 insanlar bilmiyor ama bir de erkenden daha %50 indirim.
Ha.
Aa, burada da yok ya.
Yine yok. Belli belli ayarlı.
Bari yine bir 113, dünkü gibi 113 kill ver diyeceğim derken 109 sol verdi.
Hiçbir şey vermedi. Şimdi ise geldik o efsane haberimize ve ekranda görüyorsunuz tweetimizi paylaştılar ve ikinci hafta Real Madrid ikonlarımızı görüyoruz ve en başta çok ilginç biri var. 115 gen sol bek ve Brezilyalı bir ikon. Zaten akıllarda, tahminlerde kim olduğumuzu biliyoruz. Onlara bakacağız. Hatta istiyorsan geçelim mi direkt ona?
Olur.
Geçelim ve şimdi bu adamın tabii ki iki seçeneğimiz var artık. Çünkü birisi Marcelo'muz ki biliyorsunuz o da yeni gelenlerden ve Carlos'umuz. Şimdi birisi 113 iken yeni gelen bir kartı var. Diğerisi 112 iken bir kartı var. Ardından geldik sağ tarafa. 115 genlik bir kaleci görüyoruz ve tabii ki kendisi İspanyol bir ikon. Ki bu da bir tek seçenek. Yani zaten onu da hepimiz tahmin edebiliyoruz ki Casillas'ımızın 115 gen yeni bir kartı gelecek. O da çok güzel. Yani burada hayırlı olsun diyoruz onu da. Ve en alta geldik. Her şeyi bırakın. Boş verin üsttekileri falan. Evet, yanlış görmüyorsunuz. 115 gen santrafor, ikon ve Brezilyalı bir ikon.
Geliyor. Geliyor. Kim geliyor? 115 gen Ronaldo Nazario geliyor. Söylemiştik be. Harbiden geliyor ve parçaya alabileceğimiz, yani bedavaya alabileceğimiz bir oyuncu olacak. Harika değil mi?
Harika.
Gerçekten harika.
Evet, şimdi baktığımız zaman burada iki tane ikonumuz. Burada beyaz Casillas ve Ronaldo. Ne? Normal galeriye gelecek, paketlerde olacak, takaslarda olacak ikon değil mi? Bu iki ikon galeriden de alabileceğiz. Orada ama önemli bir değişiklik var. Bu değişiklik EA'in çakallığını gösteriyor.
Evet.
Hatırlarsanız bu 3 tane imzalı ikon olacaktı Madrid'in paylaşımına göre. Bu Madrid'de bunları nereden buluyor? Oyun dosyalarından buluyor.
Kendi tahmin değil.
Kendi sallamıyor. Oyun dosyalarında orada ne yazıyorsa o adamlar bize onları paylaşıyor.
Evet.
Madrid'de de olsun, Support'ta olsun. Kim diyor 3 tane imzalı ikon? Raul, Zidane, Ronaldo Nazario. Ama biz burada kimi görüyoruz imzalı ikon olarak? Ya Marcelo ya Carlos. İkisinden biri gelecek değil mi? Yani bu ne demek oluyor? Büyük ihtimalle Raul'ün imzalı ikonu olmayacak demek oluyor. Bu iyi çakallığını gösteriyor derken kastettiğim olay şu. Şimdi ilk hafta imzalı ikonlarımız kimler? İki tane var. Birisi Gerrard, Meo değil mi? Öteki kim? Fernando Torres, Santrafor. Şimdi düşün bu haftada Raul geldi değil mi? Santrafor'a. Kaç tane Santrafor oldu imzalı?
2.
2. Üstüne bir de Black Friday Ronaldo Nazario geldi imzalı. Kaç oldu?
3.
3 tane oldu değil mi? 3 tane bakarsa 5 tane şey var.
Yani
Neydi onun? İmzalı ikon olacak. 3'ü Santrafor.
Raul'ü alır mısın bu hafta?
Bir kadroda 3 tane Santrafor olur mu? 2 tane olur. Ama 3 tane olur mu?
Evet.
Olmaz.
Adam Ronaldo'yu görecek, Ronaldo'yu alır. Sıkıntı yok.
O yüzden gittiler ne yaptılar? Daha fazla para kazansınlar diye %99 ihtimalle Raul iptal ettiler. Onun yerine ve en zor oyuncu gelen pozisyonlardan biri olan sol beke ya Marcelo ya Carlos'u imza olarak getirecekler.
Ama şimdi şöyle bir şey de var. Marcelo'nun kartı yepyeni, o da var bak. Carlos'un gelme ihtimali biraz daha yüksek bu arada.
İşte ikisinden biri fark etmez.
51, 51, %51 Carlos bence. Bence. %51 Carlos.
Bilemem, bilmiyorum valla.
Çünkü onun kartı biraz daha eski.
Ama şey bir dakika, zaten bu etkinlik şey olduğu için neydi onun adı?
Zaten eski dönem anlatıyor.
Galacticos olduğu için zaten Carlos.
Galacticos versiyon 1 olduğu için, yani ilk onlar olduğu için orada onun mu gelmesi daha mantıklı tabii ki.
Yani sonuç olarak bu şekilde ikonlarımız. Marcelo muhtemelen Gerrard'ın yerine gelecek. Üstüne de Casillas ve Ronaldo da nereye gelecek? Galeri kısmına gelecek. Şimdi galeri kısmına geldiğimizde en önemli soru ne dersek?
Bu adamlar kaç parça olacak?
Bu Casillas ve Ronaldo. Hani önemli olan Casillas'a değil de Ronaldo kaç parça?
Ya Casillas falan boş verin, dediğimiz gibi boş verin onları.
Ronaldo kaç parça olacak?
En önemli sorumuz bu.
Şu an Liverpool ikonlarını görüyorsunuz. Hepsi zaten biner parça 115 gen oyuncular. Şimdi Ronaldo Nazario 1000 parça olur mu? Büyük bir soru işareti. Olabilir de Olmayabilir de. Olursa da şaşırtmaz. Olmazsa da şaşırtmaz. Çünkü niye? Ronaldo oyunundaki en çok alınan, istenen oyuncu, ikon. Değil mi? Herkesin Gullit'le beraber en çok almaya uğraştığı iki ikondan birisi. Hatta en çok alınan ikonlar diyebiliriz. 1000 olur mu? Olabilir. 1500 olabilir mi? Ronaldo özel. Şaşırtmaz. 2000 olabilir mi? 2000 bile olabilir. Yani 1000 de olabilir, 1500 de olabilir, 1250 de olabilir, 2000 olabilir. Kaç parça olacağını kestirebilmek zor. Bir bakmışız herkes kolay alsın diye iyice 1000 parça da yapabilirler. Bir bakmışız 2000 de yapabilirler. Ama ben şurada şahsen şunu düşünüyorum. Niye düşünüyorum biliyor musun? Bana maksimum 1500 parça olacakmış gibi geliyor.
Bana öyle.
Niye biliyor musun? Şimdi buradaki adamların hepsi 1000 parça değil mi? Baktığın zaman 1000 parça etkinlikte geçebiliyor musun? Geçebiliyorsun değil mi? Bu etkinlikle beraber ne getirdiler? İyice hani paralı hem bu iki tane imzalı ikon getirdiler. İnsanlara biraz sus payı gibi ne veriyor? Alın size bedava Ronaldo. 1000 parça, 1500 parça. Alın siz bunu kullanın. Diğer para veren adam da gitsin onun alsın imzasını kullansın gibi gözüküyor. Yani baktığımızda sonuç olarak ikonlarımız bunlar.
1500 bile gelse alınabilecek bir seviyede.
Evet.
Çünkü 1500 parçayı da geçebiliyoruz. Eğer etkinliğe düzgün oynayıp biraz da şansımız olursa her gün 3000 açarsak hani 1500'e geçebiliyoruz. Hani hedefimiz Ronaldo'ysa onu bedava yine alabiliyoruz.
Evet.
Bu yüzden çok mutlu etti bizi. Bunu gerçekten görmek. Ama harbiden Marcelo artık Carlos olayı çok ilginç. Bakalım.
Hocam işte para para söyledik ya.
Çünkü çok nadir bir olay değil bu. Normalde biliyorsunuz sızıntıda ne varsa değişmez.
Geliyor.
Burada değiştiğini görüyoruz ki bu da harbiden birazcık daha biz güzel para kazanalım. Daha iyi bir şekilde getirelim. Santrafor getirmeye gerek çünkü zaten Ronaldo geliyor. 3 santrafor ne yapacak bunlar?
Torres da var.
Torres zaten sattık güzel bir şekilde. Sırada Ronaldo var.
Bir de Zidane da gelecek.
Zidane'ı da satacağız. Sol beki Marcelo satacağız.
Yani şu an şöyle düşün. 2 SNT, 2 MO. Yani MO, Zidane MO da olur alternatif pozisyonu. Bir de sol bek.
Evet.
Önümüzdeki haftalarda zaten Kan gelir kaleci. Belki bak hani o Juventus falan var. Onları da işte şaşırma.
Bu arada hani sadece yetkin kişiden hani normal satmak istiyor hani veriyor ya bildiğimiz Gerrard alıyoruz ya. Mantıken her hafta 3000 parça harcattırıyor. Hani 2750 diyelim hani sen demiştin ya dün Gerrard'ın kendisine mesela.
O aynı adam gibi olursa mesela bu hafta belki aynı adam da olmaz.
Olursa. Evet, olmayabilir bu hafta.
Farklı adam da olabilir.
İnanılmaz bir olay. Her hafta bak. Çok ilginç.
Göreceğiz.
Hani normal satış seviyesini uçurdu büyük ihtimalle bunlar düşününce.
Çok açan var çünkü.
Evet, aşırı var çünkü harbiden.
Açan dedin de hani sona kadar giden.
Evet.
Maksimum 24.000 FC points harcadı.
Yani herkes yorumlara like'larından itibaren tahminlerini yazsın. Ronaldo, Nazario geliyor.
Galeri kısmına ve bu adam sizce kaç parça olacak? 1000, 1500, 2000, belki 1250 küçük bir ihtimal. Ama 1000 olursa herkesi sevindirirler. Mutlu ederler. İnsanlar çok mutlu olur.
İşte onu diyorum ya, bu sus payı işte.
1250 olursa çok güzel olur. Herkes yine sevinir. 1500 olursa yine of EA bu neden böyle yaptığını kimse demez. Çünkü der ki adam Ronaldo haklıdır der. Ama 2000 tabii ki dersin ki 2000'e. Yani 2000'e buna vereceğime dersin. Bu yorum yapabilirsin. Ama diğeri 3 olursa çok güzel olur ve inşallah da bunlar olacak. Bakalım. Daha heyecanlı günler bizleri bekliyor. Daha arada bu Black Friday paketleri falan da gelecek. Ronaldo'nun o kartını da göreceğiz. O nasıl alınacak? Hepsini göreceğiz ama çok mutluyuz sonunda. Bu belli oldu ve düşüncenizi bekliyoruz. Evet. Başka bir şey kaldı mı? Müthiş bir tweet. Artık resmileşti. Ronaldo'muzu artık heyecanla bekliyoruz. Az kaldı. Olay bu şekilde diyebiliriz. Ve olay bitti. Başka bir şey kaldı mı? Bütün bilgiyi verdik.
No.
Yani Marcelo, Carlos, yanında da Casillas ve Ronaldo'yu kesin olarak görüyoruz.
Marcelo değil. Carlos.
Ama Carlos %50 biliyoruz.
Galacticos olduğu için Carlos. O oradan bakarsın.
Aynen. Sırf o yüzden onu düşünüyoruz. Zaten karttan da belli yani. O daha yeni. Ve olay bu şekilde. Mutluyuz. Heyecanlıyız. Artık saatleri bekliyoruz ve düşüncenizi hepinize yorumlara bekliyoruz. Gün ikinci videosu da gelsin diyorsanız like'lar hala atmadıysanız like'ları coşturun ve videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi günler. Bye bye.